O tarafı da var ama bu tür süreçler hep provokasyonlara da karşı karşıya kalınabiliyor. Yani sadece Türkiye'de değil, bu başka ülkelerde de bu tür süreçlerde provokasyonlar gelişebiliyor. O açıdan provokasyonları önlemenin bir yolu da onu yaratabilecek zemini ortadan kaldırmak. Bana göre Kürt Özgürlük Hareketi'nin attığı bütün adımlar biraz bu çerçevede atılıyor. Yani silah yakmadan tutalım bugün bu geri çekilmeye kadar, bugünkü geri çekilmekle de kalmayıp provokasyona zemin olabilecek bütün ortamlardan çekiliyor. Yani bu Cafer arkadaşın da dediği gibi hem kararlılığını gösteriyor hem de bu sürecin başarıya ulaşması, bir sonuca ulaşmasını istiyor. Ama tabii ki burada talepler de var. Fakat taleplerin bir provokasyonla yok olmaması gerekiyor. Nihayetinde siz bir adım atmışsınız. Bu adım 1984 gibi işte silahlı mücadeleye başladığınız zaman nasıl ki önemliydi o döneme göre, bugünkü dönemde de attığınız adım çok tarihi ve gelecekte toplumun kaderini değiştirebilecek bir adım. Dolayısıyla bunu bir provokasyonla ya da herhangi bir saldırıyla heba olmaması gerekiyor. Bu açıdan da bunun için ne gerekiyorsa yapmanız gerekiyor. Doğrudur, şu ana kadar devlet henüz istenen düzeyde bir adım atmadı ama bu şu anlama gelmiyor. Yani bu süreç devam etmeyecek anlamına gelmiyor. Dolayısıyla bu süreci Kürt Özgürlük Hareketi başlatmış, Önder Apo başlatmış. Yani Önder Apo'nun 27 Şubat çağrısıyla başlayan bir süreç, 5-7 Mayıs tarihinde PKK'nın kendini lağv etmesiyle devam eden bir süreç ve peşinden de silah yakma ve en son geri çekilmeye kadar gitti. Şimdi geri çekilme dönemlerinde hatırlarsın 1990'larda birçok defa denendi. Ateşkes, tek taraflı ateşkesler sağlandı, adımlar atıldı ama hiçbiri karşılık bulmadı. Neden? Çünkü devlet bu konuda kararlı değildi. Devlet bana göre hazırlıklı da değildi. Çünkü sonuçta buna hazır olabilmesi için bir zeminin oluşması ve sistemin kendini gözden geçirip yeni bir süreci karşılaması gerekiyor. Dolayısıyla devlet böyle bir altyapıyı hazırlayamadı. 2000 yılından sonra özellikle Başkan Apo'nun yeni paradigmasıyla birlikte bu süreç daha da bir ivme kazandı. Bu 2013'lerde falan girişimler yapıldı. Ama orada da görüldü ki aslında devlet bu işi yine bildiği yöntemlerle devam edecekti. Fakat artık gelinen süreçte Orta Doğu'da bir değişim oluyor ve dolayısıyla siz de değişime gitmek zorundasınız. Hem hareket olarak hem devlet olarak.
Değişime gitmek zorundasınız. O açıdan böyle bir süreç var ve bu süreç gidiyor. Evet. Her halükarda provokasyonla karşılaşmaması gerekiyor. Bana göre Kürt Özgürlük Hareketi'nin aldığı karar daha çok bu yönlü ama öte yandan da adımların atılmasına yönelik. Doğru ama Cafer'in söylediklerini tamamlayacak şekilde ben biraz konuya değineyim. Şimdi sonuçta 100 yıldır birbiriyle mücadele eden iki toplum var. Yani biz kabul etsek de etmesek de sonuçta bu devlet belki bir bütünen herkesi temsil ettiğini iddia ediyor ama sonuçta burada Kürt Özgürlük Hareketi 1980'lerde bir çıkış yaptı ve bugüne kadar geldi. Bu süreç içerisinde toplumda belli ölçüde, belli bir düzeyde, hatta diyebilirim ki yeterli düzeyde bir ulusal bilinç oluştu. Bugün artık Kürtler sadece kuzey, güney, doğu, batı demiyor. Kürtler diyor. Yani doğudaki içinde, güneydeki de, Rojava'daki de, Bakur'daki de. Dolayısıyla böylesi bir bilinç oluştu. Düne kadar yok sayılan, dili yok sayılan, varlığı yok sayılan bir halk bugün dimdik ayakta ve öz güce sahip olmuş bir halk söz konusu. Her şeyden önce hem askeri hem de toplumsal anlamda örgütlü bir güce dönüştü. O açıdan böylesi bir gücü artık geçmişte yaşanan süreçlerde, Cumhuriyet'in kuruluş sürecinde yaşanan isyanlar gibi olmayacağı devlet de biliyor. Bir diğeri de şimdi buna paralel devlet ne yaptı? Sadece kendi dışındaki bütün oluşumları, bütün halkları yok saydı. Bunun üzerinde kurguladığı bir sistem var. Bunun üzerinde kurguladığı bir toplumsal yapı var. Biz kabul etsek de etmesek de Türk halkı bugüne kadar kendi devletiyle, askeriyle, polisiyle sürekli onur duyan bir temelde geliştirilmeye çalışıldı. Dolayısıyla bu saatten sonra bunun bir anda değişimini beklemek de çok olanaklı değil. Bunun bir değişim süreci olacak. Bu uzun vadeli bir süreç olacak. Bunu kabul etmek gerekiyor. Çünkü demokratik entegrasyon deniyor. Demokratik entegrasyonda bir kere kimliklerinin birbirini kabul etmesi gerekiyor her şeyden önce. Birbirlerinin diline, kültürüne, bütün yönleriyle saygı duyması gerekiyor. Buna göre kanuna geçmesi gerekiyor. Buna göre hukuksal zemin hazırlanması gerekiyor. Demokratik adımlar atılması gerekiyor.
O yasal bölümü ayrıca konuşalım. O uzun bir şey ama burada özellikle devletin kaygısı ne?
Evet, yani dolayısıyla ama burada
Gerçekten bir şekliyle zorunluluktan adım attığı çok belli.
yani devletin, evet,
Orta Doğu'daki konjektürün değişmesi ama diğer taraftan da zamana yayıyor, süreci uzattıkça uzatmaya çalışıyor.
ama devlet bana göre biraz şimdi yani AKP'nin belki kendi iktidarını sürdürmek açısından yapıyor olabilir ama nihayetinde CHP'ye baktığımızda çok da pirupak bir parti değil. Nihayetinde bu devletin kuruluşunda görev alan bir parti. Bugüne kadar da gelmiş. Hala da net bir tavır koymuş değil. En azından atılması gereken demokratik adımlar Noktasında bile net değil. Diğer partiler keza öyle. En net olan yine MHP görünüyor. AKP de net değil aslında. Kendi içinde bana göre hala bir kaynıyor. Hala kararlaştırılmış değil. Hala nasıl bir adım atacaklarına, hala buna nasıl bir cevap vereceklerine dair net bir tutum sergileyemiyorlar. O açıdan bana göre biraz da süreci, zaten başkanın özellikle peş peşe bu adımların atılmasını sağlaması bence biraz daha işte topluma yönelik bir mesaj, toplumu buna hazırlamak. Şimdi devlet her ne kadar bu adımları geciktirse de biz şunu görebiliyoruz. Toplum şu an artık yavaş yavaş konuşmaya başladı, mırıldanmalar başladı, kabullenmeler başladı. Şimdiye kadar mecliste Kürt'ün sözü geçmezken orada Bijî Serok Apo diye sloganlar atılıyor. Şimdi o nereden nereye geldiğimizde baktığımızda çok ciddi bir ilerleme söz konusu. Başkan da bunları görüyor. Dolayısıyla bunun toplumda karşılığının olabileceğini ve olduğunu da görebiliyor. Bu açıdan sistemin buna evrilmesi ister istemez bir süreci kapsayacaktır. Şimdi bence bu tür süreçleri çok tez canlı hemen kabul görür gibi düşünmeyelim. Yani gerçekten düşünerek, bilerek, ölçüp biçerek, tartarak bu süreçleri götürmek lazım. Bana göre Kürt Özgürlük Hareketi bugüne kadar bunu yapmaya çalışıyor. Karşı taraf ne yapıyor, ne ediyor çok fazla düşünmeden olması gereken adımları atıyor. Yani Bilim Akademisi üyesi Sayın Duran Kalkan'ın geçen gün söylediği Cafer'i tamamlamak açısından söyleyeyim. Mesela şöyle bir şey söylüyordu. Biz de adım atıyoruz, sanki onlar atıyormuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Fakat toplum artık o eski toplum değil. Yani bizden çok daha hızlı bir şekilde günlük olarak gelişmeleri takip edebiliyorlar. Hem de kimi zaman gazetecilerin ya da basının daha ulaşamadıkları kaynaklardan anında bilgi alabiliyorlar.
İşinde merkezindeler yani o kadar da olsun.
Evet, yani o açıdan toplum her şeyin farkında artık. Bazı şeylerin farkında. İster istemez adımlar atılacak. Ha şimdi komisyon neden MİT'i ve diğer Adalet ve Dışişleri Bakanlıklarını dinliyor? Çünkü dışişlerinden takip ediliyor bu süreç. Diğer ülkeler tarafından da takip ediliyor. Heyetler gidiyor. Daha geçen gün Avrupa Birliği heyeti Ahmet'teydi. Şimdi bunlar içeride nasıl takip ediliyorsa dışarıda da takip ediliyor. Dolayısıyla Hakan Fidan'ın orada bilgi vermesi gerekiyor. İçişlerinde keza aynı şekilde toplum içerisinde ne konuşuluyor, ne biliniyor, onların da raporlanması lazım. Bunun merkezinde MİT'tir. MİT'in doğal olarak raporunu sunması lazım. Ha bu komisyonun sunacağı rapor geçerli mi? Onu meclis gösterecek ya da meclisin tavrı. Ama her şeyden önce Başkan Apo'yla görüşmeden, onun görüşleri alınmadan ki şeyin tabiriyle, Bahçeli'nin tabiriyle ya da Erdoğan'ın tabiriyle tüm taraflar dinlenmeden hazırlanacak olan rapor anlamsız olacak. Çünkü orada diyecekler ki bu süreci kendileri başlattı ama siz kendisini dinlemiyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey olamaz. İşte zaten açıklamalar yapmıştı. Mesela basında özellikle bu sürece karşı olan kesim bunu kullanmaya çalışıyor. Canım zaten Öcalan İmralı'da gerekli açıklamaları yaptı diyor.
Başkan Apo ile ilgili bölümü ayrıca konuşalım.
Evet
Böyle üzerinden geçilecek bir durum değil ama gerçekten komisyon asıl işlevine uygun etkili olacak mı meclis üzerinden de?
yani o açıdan şu ana kadar izlediğimizde şimdi bu iş mecliste çözülecek. Ama bu hazırlanacak olan rapor nasıl hazırlanacak? Gerçekten sürece uygun bir rapor mu hazırlayacak? Örneğin bazı kanunlarda bazı düzenlemeler yapılacak mı? Beklentiler var. Örneğin bu beklentiler yerine getirilecek mi? Bütün bunlar görülmeden, izlenmeden şimdiden işte o dikkate alınacak gibi bir şey sunmak doğru değil. Cafer'in dediği gibi hani çok da iyi niyetli olmak gerekmiyor ama sonuçta bu komisyonun oluşum nedeni biraz da Kürt Özgürlük Hareketi'nin talebi üzerine gerçekleştirildi ve isteği üzerinde bu somutlaştı. Bütün partiler yer alıyor. Eğer biz seçime ve seçilmişlere inanıyorsak bugün Türkiye orada temsil ediliyor. Dolayısıyla neden dikkate alınması? Her parti kendi temsilcisi var içinde ve rapor hazırlanıyor. Dolayısıyla mecliste bunun tartışması esas mecliste sürdürecek. Ama nihayetinde somut adımların işareti olabilecek bazı şeyler olacak elbet. Bana göre iki boyutludur. Birincisi sürece uygun. Çünkü geçmiş dönemde
Yani sürece özgü bir yasa olmalı. O anlamda algılamak gerekir.
olmalı, o şart. O şart çünkü sonuçta bu süreci götüren öncüler var ve bu öncülerin güvenliği söz konusu her iki taraftan da. Bugün bu görüşmelere katılan mevcut yasaya göre DEM Parti Genel Başkanı Sayın Tuncer Bakırhan'ın ilk başlarda söylediği bir şey vardı. Biz şu an yasa dışı bir görüşme yapıyoruz diyordu. Çünkü herhangi yasal bir altyapısı yok. Bir kere bu sürece uygun bazı yasaların, kanunların karar düzeyinde de olsa çıkarılması gerekiyordu mecliste. Bu yapılmadı şu ana kadar ve hala bekleniyor. Bir diğeri de tabii ki kalıcı toplumu birbirine kaynaştıracak, o demokratik birleşimi sağlayabilecek kanunların değişmesi gerekiyor ya da yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Yani iki boyutludur. Bir, bu süreci götürenler açısından, bu sürecin öncüleri açısından. Çünkü her tarafında öncüleri vardır ve bunlar artık siyaset yapmak istiyor.
Bunun bir altyapısının hazırlanması lazım şimdiden adımların.
Ayrıca eğer silah bitecekse silahın da, silahı kullananların da bir güvencesi olmalı.
Tabii madem sen
Yani o da.
yani silahı kullananların hem bir güvencesi olması lazım hem de politik arenaya katılması lazım. Bunun için bir zeminin hazırlanması lazım. Bu insanlar boşu boşuna 40 yıl o dağlarda dolaşmadı. Boşu boşuna o dağlarda savaşmadı. Yani nihayetinde bir amaçları vardı. Eğer zemin olmuş olsaydı herhalde dağa çıkmayacaklardı. Zemin olmadığı için zaten dağa çıktılar. Ve bugün bir zemin oluşmuş, bir zemin oluşturulmaya çalışılıyor. Böylesi bir süreçte siz hala bunun güvenliğini sağlayabilecek yasal düzenlemelere gitmezseniz o zaman bu süreç böyle sürüncemede kalır ki bunun bir güvenilirliği yok. Dolayısıyla iki boyutlu, bir bu süreci götürenler açısından ama esas itibariyle demokratik entegrasyonu sağlayabilecek, her iki toplumun da her iki tarafın da kabul edebileceği yasal ve kanuni değişimlerin olması gerekiyor. Bu da ikinci adım olur.